İlk dört beden kişiseldir, egodur. Beşinci beden kolektif bilinçtir. Altıncı beden ise kolektifi de kişiseli de aşan saf bilince doğru gidiştir ve işte İhlas Suresi, işte Fatiha Suresi bir manasıyla buraya aittir. Bunun bir üstünde nokta vardır ki bu da sonsuzluğu anlatmaktadır. O da bizi saf şuura geçirmek için terk edenin de terk edildiği noktadaki uyanma noktasıdır. Şimdi ölüm dediğimiz olgu aslında bu katmanlardan geçmek ve ölünün işte haftası vardır. İşte 7'si, 40'ı, 52'si, seneyi devriyesi. Aslında bunların temeline baktığımızda burada birçok geçişlerden bahsedilir. Bu geçişlerin her birisi aslında bir mertebeye, bir aleme geçiştir. Yani korkularımız işte fizik bedeni bırakıp eterik bedene geçememek, eterik bedeni bırakıp astrale geçememek. Ama bu mutlaka bir gün olacak. Yani her zaman ve mekan kendi zamanı ve mekanı içinde varlığını devam ettirir. Fakat daha sonradan bu düşer. Korku nereden kaynaklanıyor? Korku la ilahe diyememekten, bırakamamaktan kaynaklanıyor. Şimdi ölüm ne dedik? Ölüm ilim, ilim bir üst mertebeye çıkmak. İnsan ölümsüz yanını fark etmesi lazım ki Allah dostları için korku ve üzüntü yoktur. Ve Allah'a yakınlıkla ilgili bir manadaki ayette bir ispat makamında bir davet var. Diyor ki eğer Allah'a gerçekten imanınız varsa o zaman ölümü isteyin. Yani ölümü anlamış olan bir insan, ölümün içinden geçmiş olan bir insan gerçek anlamda yaşamı yaşayabilir, hayatı yaşayabilir. Yoksa ölüm hep orada bir korku unsuru olarak duracaktır ve korkuyla yapılan eylem değildir, tepkidir. Korkudan dolayı bizler hep eksik kalacağız. Çünkü hayatın bütünlüğünü ancak içinde bulunmuş olduğumuz algının dışına çıktığımızda, yani bir üst mertebesine çıktığımızda aşağıyı kuşatmış oluyoruz. Zaten Peygamber Aleyhisselam'ın tevbe etmesi bir alttan bir üste sürekli olarak seyretmesinden kaynaklanıyor. Yani bu yolculuktan kaynaklanıyor. Çünkü tohumun ağaç olduğunda tevbesi, Aşağıda tohumda sınırlı kalmadığı için yukarı çıkmıştır. Ağacın meyve vermesi, meyvenin bir insan tarafından alınması ve insanın o meyvenin bilinciyle bir alem oluşturması, sonsuz bir seyir. Bir mertebede ölüyorsunuz, bir mertebede diriliyorsunuz. Dolayısıyla korku yok. Çünkü hayat ebedi, yani hayat sonsuz. İnsan bütün korkularının aslında ölümle ilgili olduğunun farkında olmayabilir. Ama gerçekte tek bir korku vardır. Bir nefis mertebesinden diğer nefis mertebesine, kendi algısının dışına çıkmak. Balıkların hikayesini bilirsiniz. Balıklar kayalıklara tutunmuşlar ve bırakırsak öleceğiz diyorlarmış ve atalarından da böyle görmüşler. Ve balıklardan bir tanesi, zeki bir balık herhalde, isyan etmiş, demiş ki ya tutunarak zaten ölüyüz, biz balığız, bizim yüzmemiz lazım. Artık nereden geldiyse bu ilham, bu sezgi ona. Belki yapısında böyle bir bilinç gelişti ve diyor ki ben tutunarak zaten ölüyorum. Kendi algımın içerisinde olmak zaten bir ölüm ki kendi algım diğer algıları anlayabilmek, tanıyabilmek için verilmiş bir unsurdu ve kendisini bırakıyor. Diğer balıklar eyvah diyor, bu öldü, gitti. Evet, gerçekten o balık kafayı gözü sağa sola çarpıyor. Fakat ölmüyor, okyanusa karışıyor. Okyanus içerisinde diğer balıklarla tanışıyor. Diğer balık türünden varlıklarla iletişime geçiyor ve yüzmeyi öğreniyor tabii ki. Birçok unsurlarını, istidatlarını geliştiriyor. Daha sonra arkadaşlarının yanına geliyor. Arkadaşları tabii ki hala kayalıklara tutunmuşlar. Ona böyle bakıyorlar. Diyorlar aman ona şey yapmayın. Diğer balıkları da uyarıyorlar. O sapıttı, o bizden değil, o şaşırdı. Ve gelip arkadaşlarının yanına yine tutunuyor ve yapacak bir şey yok. Çünkü tutunanlara tutunma aracılığıyla okyanusu anlatıyor. Tutunuyor fakat arada yüzgeçlerini bırakıyor, kaşınıyor, yüzüyor, tekrardan tutunuyor. Arkadaşlarına soru işareti atıyor aslında. Nasıl olur da sen tutunmadan yüzebiliyorsun? Yani tutunmadan yüzmek kayalıklara tutunmak değildir. Hayatı yaşamak sadece kendi algısının aslı itibariyle yaşamak değildir. Çiçeğin sadece kokusu yoktur. Ayrıca rengi vardır. Ayrıca onun birçok katmanları vardır. Korku belki görüntüden kokuya, kokudan sezgiye, sezgiden diğer bilinç katmanlarına geçememekten kaynaklanır ve insan sadece gördüğü değil, hissettikleri, sadece hissettiği değil, yaşadığı sonsuz boyutların arasındaki geçişlerdir aslında. İnsan budur. Dolayısıyla tek bir korku var, o da bırakamamak. Tek bir korku var, o da ilah ve ilahelere la diyememek.
İlah ve ilahelere la dediğiniz noktada illaki siz en üst mertebede Allah bilinciyle bakmaya doğru gidebilirsiniz. Korku sadece bir gölge ve bir insanın belki iflas etme korkusu var gibi görünebilir. Orada iflas etmenin içerisinde ölüm korkusu görülüyor mu? Hayır. İflas etme korkusu var. Ama iflas etme korkusunun derinlerinde bile aslında parasız kalarak ölüme karşı korunmasız kalacağından dolayı korkmaktadır. Yani şunu demek istiyorum. Bütün korkuların temeli, yani yaşamdan lezzet almamanın, yani memnun olmamanın, mutlu olmamanın tek bir sebebi vardır. O da ölmeden önce ölünüz deneyimini yaşamamış olmaktan kaynaklanır. Yani uzak doğuda hastalık yoktur. Sadece kirli kan vardır. Kan temizlendiğinde hastalık ortadan kalkar. Bataklık kuruduğunda artık bataklık sinek yapmaz. Artık bataklık koku yapmaz. Artık bataklık güve yapmaz. Ama siz sinekle uğraşırsınız, bataklık bu sefer kokuya. Bu kokuyu kaldırırsınız. Ana kaynak bataklıktır. İnsanın mutsuzluğunun ve kendi hakikatini bilmemesinin tek sebebi ölmeden önce ölünüz deneyimini yaşamadığı, dönüşemediği, yani kendi realitesinde sınırlı kaldığı içindir. Onun için dinin en temel konusu ölmeden önce ölünüz realitesidir. Yani sadece bir nefis mertebesi değilsin, üst mertebelere doğru seyretmelisin. Bu seyrin ismi işte dediğimiz gibi Miraç'tır. Dolayısıyla evet, iflas etme korkusunun altında da aslında ölüm korkusu vardır. Çünkü insanlar ne yaparlar? Bir güvence unsuru olarak işte makamlarını, mevkilerini, ürünlerini tutarlar. Yani hep ön planda onlar olur. Aslında ölümle yüzleşmek istemediğinden dolayı bunlara tutunur. Eğer Allah'ı gerçekten istiyorsanız, yani o bilinci gerçekten istiyorsanız o zaman ölümü talep edin. Yani Hz. İsa Aleyhisselam öyle söylüyor. Diyor ki dönüşümü, yani ölüm derken biyolojik ölümden bahsetmiyoruz. Yoksa biyolojik ölüm hayvanın ölümüdür. İnsan biyolojik ölümle ölmüyor. Biyolojik ölümle beden ölüyor ve düşünceler dünyasında hala aynı rüya içerisinde dönebiliyor. Yani rüyamız içerisinde de ne yapıyoruz? Bu fizik realitede yaşamış olduğumuz olayları tekrar edebiliyoruz. Hazreti İsa'nın söylediği şey, ölümü yendim diyor. Ölmeden önce ölme deneyimine ulaştım ve neyi fark etmiş oldu? Ben kimim? Ben ezeli ve ebedi olanın, ben sonsuz olanın, Bizzatihi onun nazarıyla görmek, onun nazarıyla tutmak, onun nazarıyla bakmak, yani ezeli ve ebedi. Hayat sonsuzdur. Hayat sadece doğum ve ölüm arasında değildir. Hayat sonsuzdur. İşte bunu deneyimlemek üzüntüleri de ortadan kaldıracaktır. Ve her nefis bu anlamıyla küçük nefis sıçramalarında tadlar gerçekleştirecektir ki insan olmanın imtihanı, insan olmanın gelişimi burada gizlidir. Dolayısıyla insanlar ne yapıyorlar? Ölümden kurtuluşun olmadığını çok iyi biliyorlar. Derinlerinde hep ölüm korkusu var aslında. Yani ölüm korkusu derken bilinmeyene karşı bildiklerinden bir ötesine geçme korkusu var. Bu korkuyu bastırmak için belki de çok çalışıyor, çok çabalıyor. Fakat bunların hepsi sadece bir manasıyla gerçek değil. Yani bir noktada insanı meşgaleler, bir noktada insanı kendi çıkarımları meşgul tutuyor. Ama bu meşgul tutmanın derinliklerine baktığımızda aslında hep bundan ölümden kaçışın olduğunu görebilirsiniz. Yani bir çeşit bilinçsizlik içerisine, bir çeşit uyuşturucu içerisine insanlar farkında olmadan girebiliyorlar.